Kısmetim kapalı dediğin her şekildeki konuşman senin açık olan kısmetini dahi kapatır. Kimileri der ki, tayin bekleyen dostum, bu sene muhteşem bir şekilde ödüllendiriliyorsun. Emeklerinin karşılığını alacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Retro dönemlerinde herhangi bir şekilde bir işe başlayıp da sonrasında sükûtu hayale uğrama diyorum. Hayatın hep mücadeleyle geçmiş. Kariyerinde tabiri caizse tırnaklarınla geldiğin yer. Merhaba sevgili dostlar, Sen Sor Gökyüzü Cevaplasın adlı programımıza hoş geldiniz efendim. Evet, bugün sorular sizden, yorumlaması benden. İnşallah e, merak ettiğiniz soruların cevabını verebilirim. Evet, başlasın bakalım. İlk soru gelsin. Sevgili takipçim, öncelikle geçmiş olsun diyorum. Çünkü Mars'ın retrosu, Merkür'ün retrosu sana vurmuş yavrucum. İlişkiyi zedelemiş. E, şu anda bir Satürn döngüsünün eşiğindesin. Gayet normal bunları deneyimlemen. Peki tekrardan eski sevgiliyle barışılabilir mi? Bu süreç Şubat'a kadar aktif bir şekilde e, göksel kombinasyonlar olarak senin haritanda saklı. O yüzden sakin kal ve peşinden koşma. Taş yerinde ağırdır diyorum. Bekle, o gelsin. Sevgili takipçim, ne düşünürsen, ne hissedersen hayatında onların iz düşümlerini deneyimlersin. Dolayısıyla ailedeki yaşamış olduğun kısmetimi kapatıyorlar düşüncesi aslında kendine verdiğin değer ve bakış açısıyla alakalı, hissiyatlarınla alakalı. Burada ne varsa öncelikle şunu ayrıştırmanı isterim. Öncelikle sen değerlisin ve bu aile karmik olarak ruhsal gelişimin için, tekamülün için olman gereken yer. Bu birincisi ve anne ve baba ne olursa olsun ya da kardeşlerin, onlar senin bir parçan. Senin gölgelerin spiritüel anlamda. Dolayısıyla burada kısmetimi kapatıyorlar düşüncesini bu andan itibaren iptal etmeni tavsiye ediyorum. Gelelim kısmetine. Mental olarak ve hissiyat olarak kısmetim kapalı dediğin her şekildeki konuşman senin açık olan kısmetini dahi kapatır. Kimileri der ki param yok, param yok. Parası e, yanlış inanç kodları vardır. Mesela param yok deyince zanneder ki E, parası, para istenmeyecek karşı taraftan. Parası daha fazla cebinde duracak. Yanlış. Dolayısıyla e, paranın e, ne ağzımızdan çıkıyorsak e, onları gerçekleştirdiğimizi bilerek kısmetim açıktır diye düşünmeni tavsiye ediyorum. Bu bir. İkincisi, astrolojik olarak haritana baktığımda Mart ayından itibaren önümüzdeki süreçte kısmetinin açık olduğunu ve işlerinin rast gideceğini söyleyebilirim. Sevgili takipçim, kariyer, evle ilgili olan konularla alakalı bilgi istemişsin. Bu sene özellikle ilk çeyrek çok zorlanacağın, e, işlerini bir türlü bir araya getiremeyeceğin bir dönemin içerisindesin. Ancak gözün aydın olsun, Nisan ayından itibaren daha rahat bir akışla öncelikle finansal ek gelirlerinin artacağını, eşten kaynaklı olur, aile içerisinden olur, sonrasında her şeyin düzlüğe çıkabileceğini söyleyebilirim. Kariyerle ilgili bir kadın figüründen de destek alabilirsin. Sevgili tayin bekleyen dostum, bu sene muhteşem bir şekilde ödüllendiriliyorsun. Emeklerinin karşılığını alacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Dolayısıyla senin için güzel zamanlar başlıyor. Tayine çıkan yerin neresiyse kısmetin de orada seni bekliyor olabilir. Hayırlara vesile olsun. Sevgili takipçim, evlilik en zor sınavlardan bir tanesi. Eşin ve işini gönlüne göre olmasını hep diliyoruz biz. Ancak e, sınav eşten yana da oldukça olabilir. Zira tutulma hatları içerisinde olduğunuz zaman yaşam yolculuğunuzda ilişkiyle ilgili e, sınava tabi tutulabilirsiniz. Tutulma hattı ilişki evinizden geçmekte. Dolayısıyla bu sene oldukça dikkatli olmakta fayda var. Özellikle Mart ayı sizin için çok riskli. Bir şeyleri düzeltmeye çalışayım derken belki de e, çok da e, karşı tarafı zorlayabilirsin. Bunu şöyle benzeteyim. Elinde bir hamur var. Hamuru çok yoğurdun, çok yoğurdun. Ne oldu? Hamur çürüdü. Öyle derler eskiler. Bazen hamuru biraz yoğurduktan sonra dinlenmek için bırakmak lazım ki hamur kendine gelsin, kabarsın. Netice itibariyle eşine çok yüklenme. Bırak, eğer hatası varsa da hiç konuşmadan, söz gümüşse sükût altındır diyerek bak bakalım söylemediğin zaman nasıl bir tavır alıyor?
Hatalarından ders çıkartabiliyor mu? Daha alttan alarak bir kişi bağırdığı zaman diğerinin susması geçinmeyi daha çok kolay kılar. Bir de sen bilirsin lafını her zaman için lügatında, özellikle evlilikte kullanmanı tavsiye ederim. Sevgili dostum, işinle alakalı bu sene zorlu sınavlar seni beklemekte. Dolayısıyla teste tabi tutulacağın bir dönemin içerisine giriyorsun. Netice itibariyle enine boyuna düşünmeden hareket etme. Retro dönemlerinde herhangi bir şekilde bir işe başlayıp da sonrasında sükûtu hayale uğrama diyorum. O yüzden bu seneyi olduğun yerde kendini nasıl daha iyi geliştirebilirsin? Merkür'ün retro olmadığı zamanlarda alternatif iş başvuruları yapabilirsin. Dolayısıyla bu seneyi bu şekilde geçirirsen senin için daha iyi olacaktır. Sevgili dostum, geçmiş yaşantında yani elli yaş öncesinde hangi işlerle uğraşıyorsan ekmeğini kazanacağın yer gene orası. Uzmanlık alanın geçmişinde yapmış olduğun bilgi birikiminden kaynaklanıyor. Dolayısıyla bu bilgi birikiminin üzerine alternatif neler koyabilirsen bu sene senin için daha akıllı ve mantıklıca gidebileceğin yollar. Ancak bu süreçte mümkünse ilk çeyrek ve ikinci çeyreğin ortasına kadarki olan süreci daha temkinli ve daha dikkatli giderek kariyerini o şekilde devam etmeni veyahut inşa etmeni tavsiye ediyorum. Sevgili dostum, hayatın hep mücadeleyle geçmiş. Kariyerinde tabiri caizse tırnaklarınla geldiğin yer bundan sonraki süreçte seni daha iyi noktalara taşıyacak. Ne zaman? Haziran'dan itibaren. Merak etme, yola devam. İş hayatında e, dükkanını devirle ilgili olan konular artık sürecin son noktasına geldiğini e, ve bundan sonrasında kendine alternatif olarak yeni bir kariyer inşa edeceğini söylemekte. Dolayısıyla devir teslim işleri Şubat ve Mayıs döneminde fırsatlar çıkabilir. Bu fırsatları doğru değerlendirirsen yazın sonuna doğru daha rahat bir kariyer ve bolluk bereket sizi beklemekte. Sevgili yetmiş sekizli dostum, bu sene senin için bazı şeyleri idrak etme zamanı, yani sapla samanı ayıracağın zamanlar. Mart ayı artık bu ilişkiye nokta koyacağın, bir daha düşünmeyeceğin bir zaman diliminin içerisine giriyorsun. Ama üzülme, çünkü yaşam yolculuğunda her an bir kapı kapanmadan diğeri açılacağı için Yaz dönemi karşına çıkacak harika bir kısmetle bugüne kadar yaşamadığın aşkı deneyimleyebilirsin. Sevgili takipçim, mirasla ilgili bilgi vermişsin. yedi Ocak doğumlu arkadaşım. Mahkemelerle ilgili sonuçlar, mahkemeler adalet tatile girmeden önce yaşayabilirsin. Arzu ettiğin tam yani tatmin olacağın bir sonuç elde etmesen de her şerde bir hayır olduğunu, ilahi adaletin şaşmaz olduğunu bilerek bence bol şükürle yoluna devam et. Sevgili takipçilerim, Sen Sor Gökyüzü Cevaplasın'ın ikinci bölümünü de evvel Allah'ın izniyle bitirdik. Merak ettiğiniz ne varsa gökyüzüne sorun, gökyüzünden isteyin çünkü ondan ötesi yok. Siz sorun, gökyüzünün yorumunu benden dinleyin efendim. Bir dahaki sefere buluşmak dileğiyle kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve sorularınızı yoruma bırakmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.